Öncelikle merhaba. Benim adım Alihan. 4 aydır Almanya'dayım. Bu süreç sonunda biraz da burada ne yapıyorum ya da ileride neler yapmayı planlıyorum, onun hakkında biraz konuşmak istedim. Biraz da işte sizle bilgilerimi paylaşayım. Almanya'da neler var, Almanya <laughs> nasıl bir yer, onun hakkında biraz bilgi vereyim istedim. İlk olarak başlayacaksak Erasmus sürecinden başlayabiliriz. Ben Erasmus ile geldim buraya. Bu benim buraya ikinci gelişim. Göttingen şehrindeyim. Yani bundan 5 yıl önce lisansla birlikte gelmiştim aslında. Şimdi yüksek lisansımı yapıyorum sanat tarihinden. Yüksek lisansla birlikte geldim. İlk geldiğimde de zaten ekonomik olarak Türkiye'de sıkıntılar vardı. Şimdi hala devam ediyor. Bir ara zirve noktaya çıkmıştı. Şimdi bir ay öncesine geri döndük gerçi. İnsanın burada da biraz strese sokmuyor değil çünkü bazı sıkıntılar da oldu. Sonuçta buradayken burslarımız geç yattı. Burslar geç yatınca cepten birçok harcama da oldu. Bu süreçle ilgili onu anlatabilirim. Mesela her ülkede, her üniversitede, her üniversitenin yurt firmasında farklı olabilir. Yani firma diyorum da yani kurumunda farklı olabilir. Mesela burada işte Göttingen'de Studentenwerk var. Bizim yurtları onlar ayarladı. Tabii ki siz önceden mail atıyorsunuz. Hani Erasmus süreciyle ilgili yurt istediğinizi, kalmak istediğiniz şeyi, başvurunuzu dolduruyorsunuz. Ona göre size yurt çıkıyor. Çoğunlukla çıkıyor ama çıkmaya da bilir. Çıkmazsa da siz harıl harıl WG aramanız gerekli. WG nedir? Almanya'da, Almanya için konuşayım. Almanya'da bu paylaşımlı evlere, yani her bir odası kiraya verilen evlere WG deniyor. Wohngemeinschaft, birlikte yaşamak demek. Yani bir evi paylaşmak demek işte Almanca'da. Bunun dışında yani mesela yurt fiyatları her şehirde değişiyor. Ben şanslıyım. Göttingen daha ufak bir yer. Burada benim odam 250 euro. Her şey dahil. Isıtması, Wi-Fi'yi, her şey dahil bir şekilde. Bir tek mutfakla banyo paylaşımlı. Şansıma da benim ev arkadaşlarım da iyi insanlar çıktı. Bir sıkıntı yaşamadım. Benim kaldığım arkadaşları anlatayım. Burada iki kız, iki erkek kalıyoruz. Kızlardan biri İtalyan, biri İspanyol. Biz de erkekler olarak bir Filipinli var, bir de ben varım Türk olarak.
Gayet iyi anlaşıyoruz. Hani çok şükür bir sıkıntı çıkmadı şu ana kadar. İyi insanlar olduğunu düşünüyorum. Bu biraz şans meselesi. O biraz tabii şansınıza bağlı. Bazı insanlar oluyor. Çok daha iyi iletişime sahip, daha açık görüşlü oluyorlar. Bazıları ise daha kapalı oluyor ya da daha asosyal oluyor. O kişiden kişiye değişen bir durum. Benim şansıma bu işte iki arkadaş daha sosyal. Bir Filipinli arkadaşım var. O biraz daha çekingen ama o da yine de hani gayet bizle takılıyor arada bir. Tabii diğerleri kadar değil. Diğerleri her gün ya partiye ya şuraya buraya gidiyorlar. <laughs> Hani çok şükür beni de davet ediyorlar da ben de onlarla arada bir takılıyorum işte. O güzel oluyor. Onun dışında zaten burada da eskiye nazaran daha çok Türk öğrenci var. Eskiden bu kadar Erasmus öğrencisi yoktu ben geldiğimde, 5 yıl önce geldiğimde. Zaten sınava giren de o kadar çok yoktu. Ben sınava gittim. Sınavda yani sınavı olan fakülte başka yerdeydi. Otobüste sınava gidiyordum. Bir öyle olağan dışı bir şey görmemiştim ama buraya gelmeden önce Erasmus sınavına gittiğimde Bursa'da olanlar bilir. Yani 93 otobüsü var terminale giden, fakülte İngilizce fakültesine giden otobüs. Ya tıka basa doluydu ve almayacak beni diye çok korktum yani <laughs> sınava giderken. Öyle bir durum vardı yani sınav ortamında. Gerçi en son sınav online oldu. Ondan önceki sınav böyleydi. Koronadan önce. Yine de sınava bol başvuran oldu ve bizim şansımıza da aslında <laughs> bir yüksek lisansta bir kontenjan vardı, lisansta bir kontenjan. Lisansta benim yakın arkadaşım geldi, yüksek lisansta da ben geldim. İki arkadaş buraya gelebilmiş olduk. Yani güzel bir tesadüfün sonucu bir aradayız aslında. Bizim için güzel oldu o açıdan bakarsak. Almanya hakkında neler sevdiğimi, neleri sevmediğimi anlatabilirim. Sevmediğim şeylerden başlayayım çünkü Almanya'da zaten sevdiğim şeyler daha insanların da size daha önceden de aktardığı birçok şey vardı. Zaten ekonomik olarak burası daha iyi. <laughs> Orası ayrı bir gerçeklik de. Sevmediğim tek şey hava. Zaten burada hava durumu bambaşka bir şey. Yani arkadaşlarıma anlatıyordum, inanmıyorlardı. Yani uzun bir süre gökyüzünde güneşi görmediğim, yani hava aydınlanıyor ama bulutların arkasında bir yerde nereden doğdu, nereden battı hiçbir fikrimin olmadığı aylar oluyor <laughs> bazen. Ve şu sıralar arada bir güneş çıkıyor yine çok şükür. Ama onda da işte tam kar yağıyor. İşte kar yağdıktan sonra güneş çıkıyor. Zaten hava -3. Yani en azından görsel olarak bile var yani bir <laughs> hani vitamin takviyesi mi olur ne olur bilmiyorum artık. İki gün gördüğümüz güneşten.
Onun dışında burada sevmediğim çok bir şey yok aslında. Sessiz bir ülke, bunu sevmeyebilirsiniz ama benim sevdiğim şeylerden biri. Çünkü hani Türkiye'ye geri dönünce anlıyoruz hani ülkenin ne kadar gürültülü olduğunu. Yani şey hani apartmanınızdan bile dışarıdaki gürültüyü hissetme durumu mevcut Türkiye'de birçok yerde. Her muhitte olmasa da <coughs> birçok yerde öyle. Burada ise öyle bir durum söz konusu değil genel olarak. Zaten yaşlı komşularınız varsa sizi şikayet ederler. O yüzden daha farklı. Tabii ben biraz üniversite muhitindeyim. Burada parti marti oluyor falan ama kapıyı pencereyi kapayınca hiç ses gelmiyor yani. Öyle şaşırdığım bir durum yok o konuda. Bir de kaldığım sitede çok güzel 2-3 tane parti odası var. Oraları öğrencilere kiralıyorlar. Ve bunu ücretle yapmıyorlar aslında. Depozito ödüyorsun. Bir şeyler kırılırsa o depozitodan alıyorlar tabii de. Bunun şey yararı oluyor işte. Birçok parti oluyor. Korona zamanında da birçok parti oldu ama tabii kısıtlamalar gelince onlar azaldı. Bir de ilk geldiğimde şaşırdığım şeylerden biri, biz Türkiye'de dışarıda sürekli maske giyiyoruz. Burada dışarıda hiç kimse maske giymiyor. Öyle bir zorunluluk yok. Ancak şimdi şimdi ana caddede bir şey geldi, limit geldi. Ana caddedeyken Göttingen'in merkezinde maske takacaksın diye bir kısıtlama geldi. Zaman zaman kısıtlamalar artıyor, zaman zaman azalıyor. Onlar biraz can sıkıcı olabiliyor. Çünkü mesela Weihnachtsmarkt diye bir şey var burada. Noel marketi. Merkezde ahşaptan böyle prefabrik ufak dükkanlar kuruluyor. Orada sıcak şarap satıyorlar. İşte romlu çikolata satıyorlar falan işte. Ya da hediyelik eşyalar satıyorlar. Orası çok güzel aslında. İlk hafta şey istemiyorlardı. Test istemiyorlardı. İkinci hafta test istemeye başladılar. Yani şeyde bir tane kulübe var. Oradan bir tane bileklik alıyorsunuz. O bilekliği almak için günlük test yaptırmanız gerekiyor. Ama günlük yani test böyle bir hafta falan geçerli değil. Ücretsiz ama ya ben belki her gün eğlenmek istiyorum. Her gün orada şey mi yani onunla mı uğraşacağım yani? İnsanlar da uğraşmadı. İkinci haftanın sonunda Göttingen'deki Weihnachtsmarkt'ı kapadılar. Böyle bir durum oldu. Hannover'de ve diğer daha büyük şehirlerde açıktı gerçi. Onlar devam etti. Onlara da gittik, uğradık. Güzeldi, eğlenceliydi en azından.
Durumlar böyle. Burada şaşırdığım, yani bizim fakülte mesela bilmiyorum, bizim fakülte bana ilginç gelmişti. Şu açıdan mesela Türkiye'de bir Fen Edebiyat Fakültesi'nin iki binası var. İşte sosyal bölümler bir binada, sayısal bölümler bir binada. Böyle ikiye ayrılmış durumda. İki bina kullanılıyor. Burada <laughs> arkeolojiyle anlaşmamız var. Arkeoloji bölümünün direkt şeyi var, yani binası var kendisine ait ve arkada o binaya da bağlı olan ama daha geniş bir şekilde de fakülteye ait müze var. Yani bu benim için gerçekten şaşırtıcıydı. İlginç bir durum açıkçası benim için. Çünkü yani düşünüyorum, yani üniversitenin müzesi var ve fakülteye bağlı bir müze. Ve o fakültede orijinal eserler de var ama eserlerin büyük bir çoğunluğu kopya ve bu kopya eserleri öğrenciler üretiyorlar aslında. Orada eğitiyorlar öğrencileri. Sadece öğrenciler değil tabii. Orada bir atölye var. -1. katta. Atölyede önemli eserleri kopya ediyorlar burada. Peki bu kopyalar ne işe yarıyor derseniz, bazı dersler var. Öğretmen size konu veriyor ve o konu oradaki heykellerden biri oluyor ya da bir eser grubu oluyor. İşte o Pergamon Müzesi'nin rölyefleri falan da orada kopya olarak ve birebir ölçülerde devasa eserler. Onlar olunca insanın şevki daha da iyi hale geliyor. Yani insanı mutlu ediyor, motive ediyor. Çok ilginç bir farklılık yani benim için. Tabii ki imkan farklılığı bu da. Yani bizim üniversitelerde olmayan bir şey. Yine bizim üniversitelerde olmayan bir şey kitap. <laughs> Yani kitap nasıl yok derseniz, yani tabii ki kitap var üniversitelerde ama yani kütüphanelerde yeteri kadar kitap yok. Tez yazmaya başlayınca bunu anlıyorsunuz zaten. Ya da ihtiyacınız olduğunda bir konu hakkında araştırma yapayım dediğinizde bakıyorsunuz işte yok İstanbul'da şu üniversitenin kütüphanesinde varmış, o da varsa zaten. Yok şurada varmış, yok DAİ'de varmış, yok Ankara'da varmış. Öyle öyle altı üstü kitabın ufak 5-10 sayfasını okuyacaksınız. O 5-10 sayfa için İstanbul'a gitmeniz gerekiyor ya da Ankara'ya gitmeniz gerekiyor. Öyle değişik bir durum var hani bizde. Belki doğaldır bilmiyorum ama burada ise kütüphanenin dediğine göre, ki çok geniş bir kütüphane, 8 milyondan fazla eser bulunmakta. Tabii ki bu 8 milyonun hepsi kitap değil ancak hani 5 milyon kadarı galiba kitap ve diğerleri işte dijital eserler, makaleler, dergiler falan, işte toplamı 8 milyon kitap mevcut <laughs> yani totalde aslında eser mevcut işte.
Ve yani bu öyle bir imkan ki insan çalışırken aklına geliyor bu imkanın ne kadar büyük bir şey olduğunu. Çünkü mesela bir konu veriliyor size, işte bizim bölümde sunum yapılıyor aslında. Öğrenciler sunum yapıp duruyor. Bana bir konu verdiler. Ben o konu hakkında çalışma yapıyorum, araştırma yapıyorum. Okulun kütüphane web sitesine giriyorum. Bu kitap var mı diye bakıyorum. Bulamadığım kitap genelde olmuyor. Çok nadir. Ve bazen şey oluyor, işte yazıyor şeyde yok, SUP'ta yok, o büyük kütüphane, ana kütüphanede yok ve ben de fakültedeyim bunu ararken. Neredeymiş bakayım diyorum. İşte Christliche Arkeoloji, Bibliotek falan yazıyor. Yani Hristiyanlık arkeolojisi kütüphanesi yazıyor. Ben zaten oradayım. Bir bakıyorum, arkamdan çıkıyor kitap. <laughs> Yani durum bu. Bu kadar kitap var ve yani Türkçe kaynaklar da var. Yani size gösteririm işte Kütahya'nın ya da Yozgat'ın işte sikkeleri hakkında bir kitap çıkmış, bir şey olmuş. Arkeoloji fakültesine geliyor ve orada sergileniyor da. Yani ilk alındığında hocamız oraya yeni gelen kitapları koyuyor tabii. Ben <laughs> bazen şaşırıyorum böyle hani bir bakayım diyorum neler gelmiş, ne kitaplar var. Aa, bakıyorum yarısı Türkçe bu kitapların. <laughs> Yani öyle bir durum söz konusu. Diyeceksiniz ki bu kitapları ne yapacaklar? Türkçe bilen mi var fakültede? Aslında bir kitabı okumak için o kitabın dilini bilmeye gerek yok. Bunu zaman içinde insan anlıyor. Nasıl gerek yok derseniz elinizde sözlük, bir de Google Translate ile aşama aşama ihtiyacınız olan şeyleri anlayıp onları kaynağınız olarak kullanabiliyorsunuz aslında. Zaman içinde kendinizi o dilde geliştirdiğinizde daha iyi anlamanız da söz konusu ama her ne kadar zamanınızı çalsa da kitabın tamamını okumanıza gerek olmadığından, yani yapılan iş dolayısıyla, çünkü bir makale yazarken ya da bir tez yazarken insan sadece şey olmuyor yani kitabın tamamını okuyayım, bu kitaptan bu şekilde yararlanayım diye bir şey söz konusu değil. Yani sonuçta bir roman okumuyoruz burada. Bizim ihtiyacımız olan kısmı okuyoruz. Onu değerlendiriyoruz, alıyoruz ve kullanıyoruz. Öyle işte biraz daldan dala anlatayım dedim. Buradaki maceralarım nasıl onu anlatayım dedim.
Burada biraz da eğlenceden bahsedeyim. Ya burada parti oluyor mu, ne oluyor, nasıl eğleniyor insanlar? Dehşet parti <laughs> oluyor. Yani Türkiye'de olmadığı kadar birçok sosyal aktivite mevcut. Hani bunu şey olarak da değerlendirebiliriz. Belki hava durumundan dolayı da değerlendirebiliriz. Çünkü hani yapacak alternatif yok. Bu hava durumunda ya evde depresyona gireceksin ya arkadaşlarınla takılıp <laughs> dışarıda eğleneceksin yani. Almanlar genelde ikinci seçeneği <laughs> kullanıyorlar gördüğüm kadarıyla. Ve burada bir de Erasmus ortamı olduğu için, Erasmus partileri de olduğu için daha da fazla parti oluyor aslında. Hani diğer Almanların da partilerine katılıyoruz ama Erasmus'lular daha fazla parti yapıyor haliyle. Bu partiler oldukça yani bizdeki şeylere göre nedir ona? Öğrenci usulü ve öğrenciye uygun partiler aslında. Yani sizi çok büyük masraflara sokmayan, gittiğinizde öyle büyük sıkıntılar yaşamadığınız partiler aslında. Bu bizim için belki garip çünkü bizde eğlence kültürü başka bir noktada. Çünkü eğlence kültürü eşittir bizde para harcamak <laughs> gibi bir şey. Burada ise öyle değil aslında. Hani zam gelmiş hali bile yani koronadan dolayı biraya falan zam geldi işte burada. Yani mekanlarda. Ama zam gelmiş hali bile yani buradaki gelire göre hiçbir şey değil. Yani burada saatlik en son 12 euro oldu gelir. İşte mekanda da en pahalı bira şu sıralar 4 euro 20 sent işte. Ama en pahalısı işte. Eskiden daha ucuzdu koronadan önce. Ben mekanlarda 1 euro 2 euro bira içiyordum burada. Güzeldi yani. <laughs> Zamanla artmış anlaşılan ama o da normal bir şey işte. Zamanla değişir. Çünkü burada mekanlar hala açılıyor, kapanıyor. İşte yeni kısıtlamalar geliyor. Bu tarz sıkıntılar burada da oluyor aslında. Belki hatta burada daha ciddi oluyor. Çünkü 2G Plus diye bir şey uydurdular mesela. O çok can sıkan bir şey. Weihnachtsmarkt'ta yaptılar işte. Test olman lazım günlük. Aşı olsam bile. Ya ben 2 aşım olmuşum daha ne test olacağım diyorsun. Yok. Öyle saçma bir şey getirdiler. Bir ara durdu sonra kaldırdılar yine. Burada da böyle işte Almanyalıları yarı Almanya, yarı korona. <laughs> Süreç böyle. Bütün dünyada böyle. Hakikaten korona bütün dünyayı değiştirdi diyoruz ya. Hakikaten değiştirdi ya. İnsan bunu başka bir ülkeye gidince daha net hissediyor. Böyle kendi kendime bir vlog yapayım dedim. Kendi anılarımı anlatayım dedim. Daha sonrasında bazı eklemeler yaparım yeniden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.